Biz erken gelmeyiz. Sen geç kalmışsındır cici kız. Pardon abi, ben heyecanla girince öyle bir şey yapamadım. Mü.
Nasıl?
Yani o sonda mü olacak abi. Anne iyisin değil. Yok, annem iyi değil manasında. Tövbe estağfurullah, tipe bak. Vurursunuz eyvallah da ölmesem sıkıntı büyük. Abi annem doğru söylüyor. Baksana düşmanlarımıza gözdağı verebilmemiz için annemiz bile erkek. Abi baksana ya. Aynı abime benziyor baksana.
Vallahi öyle. Hık demiş burnundan düşmüş.
Yok lan hakikat benziyor. Abi bu çocuğun sakalları var. Bu abim olmasın? Anlayamadı küçük. O adam değil, o senin ninen. Hala amca diyor. Küçük, amca değil o, ninen, ninen. Onu biz anladık, bırak boş ver. Anlamıyorum mal. Sana değil, bize kıyacak. Şart mı diyecekti? Abim şive kurbanı oldu. Ya! Ana yüreği işte ya. Ah, Zerrin senin burada ne işin var? Seni öyle bir seveceğim ki şişko olsam bile seveceğim.
Ben yemek yapamam ama.
Yemek yapamazsan lahmacun yiyeceğim, yine seveceğim seni. Sen de benim ablamla görüşüyorsun. Bana uyar. Kaçıracağım seni.
Senin için her şeyi yaparım.
Gel şimdi kolunu at oradan.
Senin için karşıma herkesi alırım biliyorsun.
At sırtıma bir. Bacağı at. Dur. Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Benim için ne kadar değerli.
Gel sırtına gel. Vay! Tamam. Dur öyle değil.
Ben senin...
Onu oradan böyle tam böyle attık mı zaten?
Herkesi bak.
Tamam. Ay, sana ne lan, istediğimizi yaparız. Koca konak git başka yerde konuş.
Aşkım hadi gel gidelim.
Allah Allah ya. Ay üstümde bir ağırlık var ya. Ay Zerrin aşkım. Geçebilir miyiz sence kapıdan?
Ya biraz zor.
İndireyim öyle yürü.
Mantıklı.
Hadi gel bakalım. Böyle konakta hep koşulur ya. Hadi gel. Abi Zerrin'i gördün mü? Anladığın dilden sorayım. Zerrin'i gördün. Abi Zerrin'i kaçırdılar. Önce ben kaçırdım, sonra benden bir başkası kaçırdı. Ne bileyim abi Zerrin. Demir. Zerrin, Zerrin ne demek oluyor? Lan benim sevdiğimi. Abi sen evlisin ya. Nasıl yapacaksın? Zerrin bak. Zerrin. Abi çekil şöyle. Zerrin ne oluyor burada? Ya bir hal çaresine bakarız. Biz mi yanalım he? Biz mi yanalım?